Kur'an'da anlatılan cinler gibi akıllı değil. Bak Kur'an'da anlatılanlar tövbe etmiş. Vallahi biz hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik diyor. İsmail Hocam'ın arkasındaki cinlerde hiçbir hayranlık yok. Dinliyorlar dinliyorlar tık yok. Uyu uyu yat, yat yat uyu.
Belki de vardır abi. Nereden biliyorsunuz? Tam Muğla'dan siz gaybı mı biliyorsunuz?
Var olsa kendini gösterir. İsmail Hocam bak. Bir insan Müslümansa Müslümanlığı belli olur. Belli olmuyorsa onda Müslümanlık yoktur.
Eyvallah. Eyvallah.
Hani derler ya parayla imanın kimde olduğu belli olmaz diye. Evet, paranın kimde olduğu belli olmayabilir ama imanın kimde olduğu bellidir. Çünkü imanı olan bir insan bunu hareketlerine yansıtır. Yani zulüm karşısında sessiz kalmaz, davranışlarında temizlik vardır, eylemleri dürüsttür. Belli olur onda imanın olduğu. Bahadır, cinler aynı zamanda waffle yiyorlar, waffle.
Aynen Tevfik abi. Waffle bile yiyenleri var.
Ya ama ben köfte yiyorum. <laughs>
<laughs>
Peki arkadaşlar biraz işin magazin tarafı.
Ama cinler en çok haram yiyor hocam. Biz haram yemiyoruz elhamdülillah.
Allah'a şükür. Yememeye gayret ediyoruz.
Olay bu.
Peki. Allah'a emanet olun.
Oldu.
Yarın Lokman Aleyhisselam'ın suresinde buluşmak dileğiyle hayırlı geceler.
Hayırlı geceler cümlesi.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleyküm hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.